Evet arkadaşlar, merhaba. Size dün dediğim gibi böyle bir tane video gelecek. Yani nasıl görün dediğim işte bu video. Şimdi bu çocukları böyle dövecek. Kafanı kopartırım işte böyle. Oğlum, sen bana bir şey yapmaya mı çalışıyorsun? Doğru işiniz arkadaşlar. Bu oyunlarda iş yapmıyorlar. O yüzden biz iş yap deyince de çok kızgın oldukları için bizle dövüşmeye kalkıyorlar. Biz de alıyoruz. İlk levellerimizi aldık böyle. Danks. Oo, sessiz sus bakayım. Ha? Oğlum, iki kere gidenleri hiç sevmiyorum bu arada. Hatta üç kere gidenler de var yani. Üç kere vuruyorsun, öyle ölüyor. Hadi bakalım, havaya gönderil. Evet, şöyle. Şöyle. Arkadaşlar, hepsini yaptım ben buranın. Bir de şuradaki paralarımızı alalım. Of of. Oğlum, oyunda 60 bin mi lan o? Oyunun sonunda 63 bin mi bilmiyorum. Göremiyorum şu an. Biraz körüz arkadaşlar. <laughs> Hadi bakalım. Arkadaşlar, ben öncesinde çok böyle telefona bakıyordum, tamam mı? Hep pansuman yapıyordum gözlerime, böyle çay döküyordu annem bana. Evet arkadaşlar, öyle yapıyordu var ya. Öyle gözlerim acıyordu ya. Şimdi şöyle paralarımızı alalım. Abi, ne para varmış bizde be. Allah Allah. Hadi bakalım şimdi çocukları dövmeye. Sen bana ne atıyorsun kardeşim? İşe gideceksin sen işe. Senin kafanı bir kopartırım şöyle. Çöp kutusuna da sokarım. Hadi bakalım. Uf, çok iyi. Para para para. Hadi bakalım. <laughs> Dank dank. Uhu. Yes. Hadi kafam yok oldu yani. Kafam nerede ya? Sen defol. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hoppa, kafanı koparttım. Böyle arkadaşlar, bu oyunu oynayın. Full böyle sinirini böyle birisine sinir olduğumuz sinirinizi çıkartmak için yapmış bir oyun. Hani böyle birisini duvara böyle yapıştırmak istersiniz ya, aynı onun gibi. Öyle arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar, şöyle bir şeyler yapıyoruz.
Oo, çok iyi. Biraz bağırdım ya. Arkadaşlar. Şöyle git git. Allah aşkına git. Arkadaşlar, bu videoyu çekerken biraz yemek yiyordum. Hadi bakalım şimdi. Şimdi ben boss'unu yenmeye geldim. Boss. Ne haber boss? Hadi bakalım yürü. <laughs> Neyse, para geldi buradan da. Dolar pardon. Hadi bakalım. Hadi bay bay. Oraya gitmiş. Onun çocuk neden oraya gitmiş? Ben onu havalara gönderdim. Sen bana vurdun lan. Sen bana vurduğun için ölümü hak ettin yani. Hiç şansın yok. Hadi bakalım. Hoppa! Adam ol. Hadi şimdi git bakalım. Hoppa hoppa. Nereye gittin dostum? Aa, kafam nerede? Oy, şöyle de vurduk. Kestim orayı. Hadi bakalım. Doink. Oy! Kafam oraya giriyordu ama düştü. Hoppa. Hadi bakalım. Nereye gidiyorsun dostum? Hadi bakalım. Doink. Doink. Ha, nereye? <gasps> Sen bana nasıl vurarsın? Sen bana nasıl vurarsın oğlum? Hadi defol. Hadi yürü git ya, yürü. Allah Allah. Adamın asabını bozma la. Hepinizi döverim hadi. Kardeş. Ha, senin kafanı koparttım şimdi. Ama böyle bir şey yapmak çok güzel. Kafasını kopartıyorsun. Aa, sen bana mı vurdun? Bilerek vurmak istiyorum. Neyse arkadaşlar. Şöyle ben gerçek hayatta şöyle top sektiriyorum. Şöyle arkadaşlar. Oğlum 3 kere vurunca gidiyor işte ya. Ben buna sinir oluyorum. Evet, şöyle girdik şimdi şeyin kapısına. Aa, şimdi seni ben kağıt yapmaz mıyım burada? Aa diye kalırsın. Hadi bakalım. Hadi şöyle, hadi para, ay, dolarımızı alalım. Bilmiyorum. Ha, bilmiyorum. Ha. Türk lirası. Sarı olan Türk lirası, yeşil olan dolar.
Evet. Hadi bakalım. Dur, level 12'deyiz. Ay, 212 pardon. Ben bayağı bir geçirdim yani. Bu videoları çekmeden. YouTube kanalım yokken ben bayağı bir ilerledim arkadaşlar. Şöyle. Donk. Şöyle gittik. Of. Para da 1294 geliyor bayağı. Ve 70 lan 60 mı ne vardı oyunun başında? Videonun başında aynen başında. O şimdi 70 bin vardı. 10 bin daha vermiş. Evet arkadaşlar. Son bölümümüz mü? Evet. Şimdi ben bu bölümü bitiriyorum. <clears throat> Bu bölümü bitirip şey yapacağım. Videoyu şey yapacağım. Hayır bakalım. Aldır. Evet arkadaşlar, like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Ve görüşürüz.